Şimdi aslında M H P'nin e, A K P ile kolayca uzlaşabileceği konu baraj meselesi. Ben uzlaşacaklarını zaten bekliyordum. Ama uzlaşamayacakları mesele, nitekim hala uzlaşabilmiş değiller.
Nedir?
Dar bölge, daraltılmış bölge meselesi. İzninizle açayım. yüzde on barajı yüzde yediye düşürmek. M H P'nin nereye doğru gittiğini görmüyor muyuz? Yani sadece Kemal'in anketinde değil ki, Sayın Özkiras'ın anketinde değil. Bütün anketlerde M H P geriye doğru gidiyor. Yani M H P'nin artık baraj sorunu var. Dolayısıyla M H P
Evet, tam geriye gidiyor ama baraj sorunu var mı? Mesela bu.
yüzde on tutulursa M H P'nin onu aşabilmesi çok zor görünüyor.
Hı hı.
Ve açıkça bir baraj sorunu var. Dolayısıyla yüzde yedi belki M H P'yi güvende tutabilecek. O bile belki. Yani eskiden şöyle bir rahatlığı vardı M H P'nin. Hem iktidarın ortağı ve hasla, hatta iktidarı domine eden kişi ya da grup, hem de iktidarın içerisinde yapılanların tümünden e, muaf.
Muaf.
Yani e, kendini başka bir yere, sorumsuz bir noktaya tutuyor.
Sorumluluk yok.
Pozitifleri alıyor, negatifleri atıyor. Bir dönem M H P böyle yükseldi. Hı hı. Ama şimdi artık o yükseliş bitti. Tam tersine bir gerileme var. Ve hani mesela mülteci meselesinde M H P'nin yazdığı raporla Devlet Bahçeli'nin açıkladıkları arasında e, çok önemli farklar var. O mülteci raporunda A K P politikasını yerden yere vuruyor. Aslında farklılıklar da var aralarında. Dolayısıyla konumuza dönelim. M H P barajın düşürülmesini ister. Bu M H P açısından barajın üzerinde kalmayı garanti etmeye yarar. Diğer taraftan da Millet İttifakı'na oy veren küçük partileri barajın üzerinde kalabilecek umudu ile başka bir noktaya doğru çekmeye çalışabilirler. Şimdi ne demeye çalışıyorum? Burada ne gösterdi? Deva'yı yüzde dört gösterdi ankette.
Hı hı.
Öyle midir bilmiyorum. Eğer siz e, barajı yüzde beş koyarsanız, Deva da kendini dörtte görüyor ise der ki ya ben bu beşi yap- yaparsam zaten kendi başıma şeyin üzerinde kalırım. Barajın üzerinde kalırım ve daha çok milletvekili çıkartabilirim.
Barajın üzerinde kalır. Hı hı.
Bakın Oğuzhan Asiltürk'ün açıklaması, hani bu arada e, Sayın Karamollaoğlu'yla olan ilişkilerini de ilgiyle izliyoruz. <laughs> Siyaset biliminin konusuna giriyor bu işler. Oğuzhan Asiltürk dedi ki yirmi milletvekili verirlerse A K P ile de ittifak yapabiliriz. Her ne kadar Temel Karamollaoğlu Yüksek İstişare Kurulu Başkanı olarak onun yürütme görevine sahip olmadığını söylese bile. O halde adama sormazlar mı? Saadet Partisi bunca zaman A K P'den uzak durmasını ilkesel olarak değil de çıkartacağı milletvekili sayısına göre mi planlamıştı? Ne demek istediğimi anlatabiliyor muyum? Yani ben Saadet'in bugüne kadar A K P'den uzak durmasını saygın bir tutum olarak görüyorum. Aynı kanaldan gelmelerine rağmen olana bitene, emperyalizme karşı tutumları itibarıyla, yolsuzluklara karşı tutumları itibarıyla karşı durdular.
Ee, o halde baraj meselesini yineleyelim. Bir, her partinin baraj meselesi var. Ee, barajla ilgili hayalleri var. Bir de M H P'nin kendi meselesi var. İkinci konuya gelelim. İkinci konu efendim dar bölge ya da daraltılmış bölge meselesi. Ee, izleyicilerimizden bilmeyenler olabilir. Çok bas- basitçe söyleyeyim. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde altı yüz milletvekili var. Her milletvekilini bir bölge sayarsanız biz buna dar bölge sistemi diyoruz.
altı yüz tane seçim bölgesi.
altı yüz tane seçim bölgesi. Her seçim bölgesinden en çok oyu alan parti milletvekili çıkartacak. Bu e, mecliste milletvekili seçilen kişiyi genel merkez sultasından kurtarır ama diğer taraftan Türkiye'yi bir ülke bütünlüğü meselesinden giderek uzaklaştırır. Çünkü yereldeki feodal, e, dini vesaire yapılar aynen şeye yansır. Seçim sonuçlarına yansır. Bir de daraltılmış bölge var. Bu ne anlama geliyor? Mesela altı milletvekilden oluşan bölgeler oluşturursunuz. Böylece yüz bölgeniz olur. Buna da daraltılmış bölge dersiniz. M H P hem dar bölgeye hem de daraltılmış bölgeye karşı. Sebebi ne? Çünkü her parti bunun projeksiyonunu yapar.
Az oy alabileceğini düşündüğü için.
M H P aldığı oya göre dar ve daraltılmış bölgede daha az milletvekili çıkartabileceğini görüyor. Ve dolayısıyla en başından bu yana A K P'nin bu alandaki önerilerine hayır diyor.
Bir de yedi ya da dokuz milletvekili e, olması konusu da ona da M H P kapalı olduğunu e, ifade etti.
Tabii tabii. Yani aslında altı, yedi, dokuz işte bunların versiyonlarını yapmak mümkün. Ama özetle daraltılmış bölge, dar bölgeyi zaten kimse hesaba katmıyor. Daraltılmış bölge büyük partilerin lehinedir, küçük partilerin aleyhinedir. C H P'nin de bir miktar lehinedir söyleyeyim.
Temel kural.
Yani bir miktar lehinedir. Ee, peki M H P'yi ikna etmeye çalışıyor mu A K P? Şunu söylüyorlardır. Hani kuşkusuz o toplantılara girip biz dinlemiyoruz. Ee, ya mesele milletvekili sayısıysa e, bizim sıralarımızdan M H P'li vekilleri gösteririz. Dolayısıyla sana bir milletvekili sayısını garanti ederiz. Eminim bunu diyorlardır. Hani siyaset bilimi bunu gerektiriyor. M H P buna niye hayır, evet diyemez, düzeltiyorum. Çünkü o takdirde kurumsal yapısını koruyamaz. Yani o şeyde e, mühürün içerisinde M H P olmayacak ve bunca yıllık bir parti başka partinin kanadı altında milletvekili çıkartmaya razı olacak. Zaten iyiye gitmiyor, daha da kötüye gider. Hı hı. Dolayısıyla bunu da e, M H P'nin kabul etmesi mümkün değil. E, bu tartışmaların bizi götürdüğü bir yer daha var.
Ne zaman bir iktidar partisi seçim kanunuyla oynamaya başlar, tepetaklak gitmeye başladığını gördüğü andan itibaren yapar. Yani bu A K P'nin aslında nereye gittiğinin çok açık bir kanıtıdır.
Tabii meclis açılır açılmaz da onun hazırlığı var zaten.
Aynen öyle. Bu, bu nedenle bunu yapıyor. Meclis açılır açılmaz getirmeye çalışacak. M H P ile uzlaşırsa getirebilir. Bunu unutmayalım.
Hı hı.
Yani uzlaşmazsa getiremez. Getirirse, getirirse daraltılmış bölgenin nasıl olacağı benim için son derece merak konusudur. Yani onu da söyleyeyim. Ama anayasanın altmış yedinci maddesi açısından da şöyle bir şey vardır. Hani fragmanınızda erken seçim ne zaman falan diye konuşuyoruz. Ağustos iki bin yirmi birdeyiz.
Hı hı.
Eylül itibarıyla ya da Ekim itibarıyla meclis açılır. Ekim'de meclis açılırsa Ekim'de kanunlaştığını düşünelim. Neredeyse olanaksızdır. Komisyonlardan inecek genel kurulu neredeyse olanaksızdır. Ee, ama Ekim'de kanunlaştırdığını varsayarsak üzerine bir yıl koymak zorundasınız. Yani uygulanabilmesi için en az bir yıl.
Yani en az Kasım iki bin yirmi ikiye kadar giden bir süreç.
Evet, evet. En az Kasım iki bin yirmi iki. Zaten hani ben yıllardır bu öngörüyü söylüyorum.
Hı hı.
İki nedenle. Bir, e, seçim kanununun anayasa altmış yediden kaynaklanan bu nedeni, e, bu nedenle e, daha erken seçim yapamayacaklar ama daha önemli bir başka husus var.
Hı hı.
A K P ya da Erdoğan'ın yerine kendinizi koyun. Ya şu anda dip yapmış bir partide niye seçime gitsin?
Hı hı.
Bir umut taşır. Nedir o umut? Ben pandemiyi bitirmeye çalışırım. İşte I M F'den altı buçuk milyar dolar para geliyor. I M F'nin adını kullanmadan onu bütçeye katarım. İşte çok yüksek faiz vererek yeni dış borç alırım. Bir altı ay sahte cenneti yaratmaya çalışırım. Ve yaz sonrasında da bu sahte cennetin bana getirebileceği bir oy varsa bunu kullanmaya çalışırım. Böyle düşünür. Tersi nasıl mümkündür? İyileştirilmesi mümkün değildir bu hasta diye düşünürse o zaman e, tuttuğu yerden götürmek e, noktasındadır.
Hı hı.
Ben kendi adıma hep söylediğimi bir kere daha tekrar edeyim.
Siz erken seçim beklemiyorsunuz.
iki bin yirmi iki geç sonbaharıdır benim seçim beklemem. iki bin yirmi üçün Haziran'ına dayanabileceklerini sanmıyorum ama iki bin yirmi ikinin geç sonbaharından evvel ben bir seçim beklemiyorum.
Hı hı.
Ayrıca <laughs> bir de son olarak bunu söyleyeyim. Anayasa değişikliğinin getirdiği hükümler uyarınca Erdoğan'ın yeniden aday olabilmesi için de bir erken seçim zorunludur. Yani iki bin yirmi üçün Haziran'ına kesinlikle kalmayacaktır. Ama erken seçimin tarihini anayasa tanımlamamış. Bir ay evvel de yapsanız, altı ay evvel de yapsanız onunla da erken seçim olur.